Konu köklü özellikler ve denklemler. Sayfa yüz altmış sekiz, test üç, soru on bir. Evet, köklü ifadelerde bir sıralama sorusu verilmiş arkadaşlar. Bu tarz soruları çözerken köklü ifadelerde isterseniz üç şeklinde yazabilirsiniz veya kök derecelerini eşitleyebiliriz. Bakın burada kökün derecesi kaçtır arkadaşlar? iki. Burada kökün derecesi dört. Burada kökün derecesi sekiz. Yani hepsini sekizinci kuvvet şeklinde yazabiliriz. Peki kök derecesini eşitlerken bakın burayı dört ile çarptığımızda şunu unutmamamız lazım. İçerideki sayının kuvvetini de dört ile çarpacağız. Yani A sayısı dediğimiz eksi kök derecesi sekiz, üç üzeri neye eşittir arkadaşlar? dörde eşittir. Peki aynı şekilde B sayısı eşittir. Bakın kuvveti dört, sekize eşitliyoruz. iki ile çarptığımızda içerideki sayının kuvvetini de iki ile çarpmayı unutmuyoruz. Yani B sayısı eksi sekizinci dereceden beş üzeri ne oldu arkadaşlar? iki. Evet, burada zaten C'nin kök derecesi sekiz olduğuna göre burada işlemde bir şey yapmadık. Olduğu gibi yazıyorum. sekizinci dereceden yetmiş bir, kök yetmiş bir. Şimdi baktığımızda kök dereceleri aynı oldu. Sadece kök içlerini inceleyeceğiz. Yani üç üzeri dörde bakıyoruz. Bu arada negatif olduğuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eksi üçün dördüncü kuvveti nedir? seksen bir. Sadece kök içlerine bakıyoruz. Eksi beşin karesi yirmi beş. Eksi ne oldu arkadaşlar? yetmiş bir. Şimdi üç sayımıza baktığımızda artık sıralamamızı yapabiliriz. Yani bu sayılardan en küçük olan nedir arkadaşlar? A sayısı küçüktür C'den. O da küçüktür B'den. Doğru yanıt A küçük C küçük B, yani C seçeneğidir diyoruz.